Ee, naked arıyorsanız bu tam size göre. Hem şehir içi trafiğinden kurtulursunuz hem de sürmesi çok keyifli bir motordur.
İki kişi için nasıl?
İki kişi için tam ideal bir motor.
Ben yalnız motora binmeyi hiç sevmem.
Evet, çok güzel.
Ee, aslında çok motor kullanmayı da bilmiyorum.
Ehliyetiniz yok herhalde.
Yardımcı olacak birileri olursa düşünüyorum.
E ben yardımcı olurum sana. Ben çok iyi motor kullanırım değil mi sevgilim?
Nazlı müşteri o müşteri.
Ben daha sonra tekrar uğrarım o zaman.
Sen daha sonra tekrar yine gel gel. Ben yine sana yardımcı olurum.
Nazlı, müşteri o müşteri. Kaçırdı müşteri.
Motora değil de sana talipti ama.
Neyse. O romantik Nazlı sevgilisine çiçek getirmiş.
<laughs> Sana niye çiçek alayım? Sen yolladın sabah.
Yo, ben sana çiçek falan yollamadım Nazlı.
Şaka yapma işte, yollamışsın.
Nazlı yollamadım dediysem yollamadım. Ne iş bunlar?
E kim yolladı o zaman? Bak ya yine arıyor.
Sen gel bakayım şöyle bir gel gel. Gel. Tamam şu telefonu.
Ya bırak. Allah Allah, ben konuşacağım. Senin konuşmana gerek kalmayacak zaten.
Nereye hayırdır burada konuş aç şunu. Aç hadi duyacağım aç.
Sığır ya.
Çiçekleri beğendim de.
Bana bak arkadaşım. Bence sen büyük bir yanlış anlaşılma içine girmişsin. Öyle yemek yedik falan diyeyse eğer. Sus, hiç konuşma, beni dinle. Senin o bana yolladığın çiçekleri var ya, ben o çiçekleri alırım, sana yediririm.
Uuu, çok sert. Şansımı denemiştim.
Ya sen manyak mısın? Benim sevgilim var, farkında falan değilsin herhalde. Ayrıca şu an Savaş yanımda, özür dile bizden. Bir daha da beni arama.
Pardon. Özür dilerim.
Sen nasıl benim sevgilime çiçek yollarsın lan?
Savaş. Şimdi benim numaramı da sil.
O herifin sende numarası neden kayıtlı?
Niye olduğunu biliyorsun Savaş. Ali için.
Ali için. İyi, Ali içinse şimdi sil. İşim bitti. Bak bir daha da muhatap olmanı istemiyorum. O adamı var ya.
Ya sileceğim zaten numarasını. Sen de sakin ol tamam mı? Bak öyle saçma sapan şeyler yapmak yok. Ben konuştum zaten, duydun. Bak bir şey yapmayacaksın tamam mı?
O kadar kolay değil.
Savaş konuştum, hallettik, bitti. Meseleyi uzatmana gerek yok.
İyi tamam. Zaten ayıp oldu çocuklara. Çalışıyorum, hadi git.
Ben de gideceğim zaten. Ben de geç kalıyorum. Çalıştığında görüyoruz ayrıca.
İyi.
Söz ver. Bir şey yapmayacaksın.
Tamam.
Akıllı bohem prensim benim.
Nazlı. Çiçekler.
Ha bu arada yılbaşında parti varmış. Geliyorsun değil mi?
Nasıl sen çiçekleri ver, bilmiyorum gelip gelmeyeceğimi, tamam.
Bak hayırı cevap olarak kabul etmiyorum. Geleceksin. Akşam görüşürüz.
Bir yılbaşı partim eksik. Bizim eski mekana gidiyorum. Delikanlıysan gelirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.